Bize e, önce Erdoğan'ın ziyaretiyle başlayacağız. Sonra da diğer meseleyi sormak istiyoruz kendisine. Hoş geldiniz Ahmet Yavuz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar Yavuz Bey.
Teşekkürler. İzleyebildiniz mi hafta sonunda sınıra yapılan bu moral ziyaretini? Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı, sanatçılar vardı, birlikte çekilen fotoğraflar vardı. Çokça üzerinde konuşuldu. Siz izlediğinizde ne hissettiniz? Ben onu merak ediyorum.
Ben de izledim. E, tamamen değil ama daha sonra haberim oldu. Çünkü hafta sonunda bir iki faaliyetim vardı. Onlara angajeydim. E, iklimi sorunlara da şimdiye kadar herhangi bir yorum yapmadım. İlk defa size bir yorum yapacağım.
Evet.
E, durum bu.
Dondunuz.
Yani e, şöyle söyleyeyim. Tabii ki Cumhurbaşkanı askerlere, silahlı kuvvetlere moral vermek için e, gidebilir, onları ziyaret edebilir. Ama herhalde kendisine eşlik edenleri daha özenli seçmeliydi diye düşünüyorum. En azından onu söyleyebilirim.
Biraz açmanızı isterim. Biraz açmanızı isterim ama bu, bu tam anlayamadım ben bunu.
Vallahi şöyle söyleyeyim size. Herkesi kapsamıyor ama e, oraya gelmeden önce ben şunu söyleyeyim öncelikle size.
Evet.
Şimdi bir Cumhurbaşkanı Silahlı Kuvvetleri başarısından dolayı e, ziyaret ettiğinde şahsen kendi adıma nasıl yapardım diye soruyorum tabii.
Evet.
E, öncelikle silahlı kuvvetlere yapılan yakın geçmişteki yanlışları bertaraf edici tedbirlerimi açıklardım. Mesela silahlı kuvvetlerin elindeki bütün sağlık sistemi ortadan kaldırıldı. Bunun yeniden kurulacağı bilgisini orada verseydi çok memnun olurdum.
Evet.
Çünkü askerlerin cepheden e, tahliyesi, tedavisi, emeklilerinin, gazilerinin, şehit yakınlarının, geride kalanlarının tedavisi falan gibi konular e, çok daha e, özen göstermeyi gerekli kılıyor. Birincisi bu.
Evet.
İkincisi e, yine askerlerin açılmayan okulları var. O okullar açılmalıydı. Çünkü bu bölgede çok kuvvetli bir orduya ihtiyacımız var. Ee, geçmişte e, FETÖ'nün bu okullarda örgütlenmiş olması, e, okulların kapatılması için, daimi olarak kapatılması için gerekçe olamaz. Yani işte GATA'sı açılmalı, askeri liseleri açılmalı.
Bunlara ilişkin en azından bir e, açıklama yapabilirdi diyorsunuz.
Ee, evet, evet, evet,
Eğer bir başarı varsa ortada, bir ödül ise bu, bunu söylemesi lazımdı.
evet, evet, evet.
Peki oradaki, evet.
Birinci yargı, yargı en azından birinci derece yargının tekrar silahlı kuvvetlerin bünyesinde olması. Şu anda tam olarak ne olduğu anlaşılamayan komuta yapısının tekrar düzenlenmesi Türkiye'nin ihtiyaçlarına göre. Ya ben bu tür şeyleri beklerdim. Tabii e, Oraya giderken e, yanında daha özenli seçseydi yanında götürdüklerini daha iyi olurdu.
Şimdi, şimdi <laughs> YouTube'dan izliyorlar.
Çünkü orada e, P K K'yla
YouTube'dan izliyorlar. Özenli derken Paşa neyi söylemek istiyor bir tam anlamak istiyoruz diye.
şunu söyleyeyim, yani kişilerle e, isimlendirmek istemem. Benim öyle bir tarzım yok biliyorsunuz.
Evet, evet.
Fakat e, geçmişte işte bu, bu mücadele kime karşı verildi Yavuz Bey? Bu mücadele P K K'ya karşı verildi, değil mi?
P K K'ya. Evet.
Geçmişte P K K'nın sarı, yeşil, kırmızı bayraklarını e, tebrik edenler, tebrik edenler. Onlar da Müslüman, biz de Müslümanız, şehitlik Müslümanların arasındaki savaşlarda olmaz diyenler ya da buna benzer ifade kullananlar. Şimdi bunları oraya taşırsanız ya da ne bileyim işte askerlerin hanımları da bilmem nerede olsun, evet, evet diyen takvim için.
Takvim için soyunsunlar diyen.
Şimdi bunlarla beraber giderseniz e, orada en azından duygularından arınmış olarak meselelere bakan insanların e, içinde bir sızı yaratırsınız. Bu kadar söyleyeyim size.
Ama, a, a, bu sefer anlaşıldı yani, bunun ötesinde de bir şey söylemenizi beklemeyiz zaten. Peki Cumhurbaşkanı'nın e, üniforma, askeri üniforma giymesi, yani parka giymesi, e, bu, bu da çok konuşuldu üzerine.
Evet.
Hatta Atatürk'le karşılaştırma da yapıldı. Bilmiyorum, Bahattin Yücel'den okudum yanılmıyorsam. E, Atatürk askerliği bıraktıktan sonra, yani politikaya atıldıktan sonra hiç askeri üniforma giymedi diye bir e, bilgiyi paylaşmıştı. E, ne diyorsunuz, bu askeri üniformayla verilmek istenen mesaj ne olabilir?
Vallahi e, ben de e, çok doğru bulmadığımı söyleyeyim. Yani çünkü bir cumhurbaşkanının e, devletin sadece bir kısmını oluşturan silahlı kuvvetlerin e, komutanlığını üstlenir tarzda e, yaklaşımda bulunması ya benim kafamdaki Cumhurbaşkanlığı imajıyla birebir örtüşmüyor. E, yani burada e, zaten devletin başı, e, Cumhur'un da başkanı, e, ilave bir sıfata, ilave bir giysiye ihtiyacı olmadığını düşünüyorum.
Bir de tabii bir şöyle bir fotoğraf vardı. O fotoğraf için de bir yorumunuzu rica ederim. Yani bir tarafta İbrahim Tatlıses, yanında Genelkurmay Başkanı, yanında Cumhurbaşkanı, birlikte bir türkü söyleme. Üstte de bir tane asker selfie çekiyor. Onun üzerine de epeyce konuşuldu. O görüntüyü hatırlayabildiniz mi?
E, hatırladım. E, o bugün hanımefendilerden birisi e, koymuş, Twitter'da gördüm. E, Genelkurmay Başkanı'nın da orada e, çok rahat etmediğini, yüz ifadesinin de e, oradaki askere e, bir takım mesajlar verdiğini e, gördüm. Tabii e, askerliğin kutsal e, bir yanı var, ciddi bir yanı var. Böyle tabii ki onlarla gidip kucaklaşmak çok önemli. Her seviyedeki komutan için asker çok önemlidir. E, onları onore etmek çok önemlidir. Onların moraline katkı vermek çok önemlidir. Fakat bu işlerin daha böyle e, kendi içinde geleneğinden gelen tarzda yürütülmesinde de fayda mütalaa ediyorum.
Gelenekte pek bunlar yok diyorsunuz anladığım kadarıyla o zaman, tersten bakarsak.
Yani gelenekte gelenekte e, çok daha coşkulusu vardır ama e, o coşku da e, dışarıya pek gösterilmez.
Kameralarla birlikte olması e, da başka bir e, yan tarafındaki sorun diyebiliriz bunun için. E, bir, bir, bir burada belki e, yani Amerika'da veya başka ülkelerde onların askerleri yurt dışındayken e, ünlülerin gittiği o e, ziyaretler falan da böyle gözümüzün önünden geçiyor.
Evet.
Ben izlerken e, şunu da söyledi, düşündüm. Yani bu kadar kameranın önünde belli bir yerde olma isteği gibi ya da bir e, hani bu mesajı vermek gibi bir görüntü de biraz samimiyetten uzak bir görüntü de hissettiniz mi siz?
Yani ben de e, öyle hissediyorum. Herkes için söyleyemem tabii ama e, işte ama bir kısmı işte devletten e, öyle veya böyle e, çıkar elde etmeye çalıştığında bildiğimiz insanlar var.
Tabii herkes için söyleyemeyiz elbette.
E, çok yani bence daha özenli, daha özenli olmalı, daha özenli olmalı ve e, daha böyle içten e, gelen ama gelenekleri de dikkate alan tarzda bu işler yürütülse daha iyi olur.
Daha dikkatli olmak lazım sözü herhalde sizin, evet sizin, sizin evet en başta söylediğiniz cümle buydu. Şimdi yine bir fotoğraftan bahsedeceğim ee, Sayın Yavuz. O da e, yine hafta sonunda ben sosyal medyada gördüm. Sanıyorum aynı şekilde e, birçok insan da gördü ve üzerine de yorum yaptı. İsmail, İsmail Ağa cemaatinin e, önemli hocalarından biriymiş. Ben tanımıyorum tabii de Abdülmetin Balkanoğlu bir karakolu ziyaret etmiş. Orada da bir fotoğraf vardı. Yani askerin e, süzgün püzgün bir şekilde o fotoğrafta yer alması birisi, bir diğerinin başka bir şekilde ve daha yeni FETÖ ile ilgili bir sıkıntı yaşamışken Türkiye uçurumun kenarından dönmüşken diyelim. Böyle bir cemaat liderinin karakol ziyareti, bunlar rastlanır şey mi? Yani gidip cemaat lideri karakolda fotoğraf çektirip bunları sosyal medyasında paylaşıyor. Hatta görüntülerini televizyonda da yayınlamış anladığım kadarıyla.
Yani bir insan, e, herhangi bir e, dindar vatandaşımız e, muhafazakar vatandaşımız ve herhangi bir vatandaşımız bir kışlamızı, bir karakolumuzu gelip ziyaret etmesi e, çok önemli ve güzel bir şeydir.
Hı hı.
Güzel bir duygudur. E, fakat bunu reklam amacıyla kullanması doğru bir şey değildir. Yani ziyaret edersiniz, ziyaret ettiğinizde kalırsınız. Yani neyi gösteriyorsunuz? Ben burayı ziyaret ediyorum. Ya da ben işte ordu bizim istediğimiz gibi bir ordu haline geldi mi demek istiyor bu arkadaşlar acaba? Yani bunlar böyle son derece e, yanlış şeyler ve e, insanlarda rahatsızlık yaratır. Sonra cemaat liderleri e, sosyalliklerini cemaatleri içerisinde yaşasınlar. E, daha öteye gitmeleri uygun değil.
Askerin içine girdiklerinde ne olduğunu gördük zaten.
Gördük, evet. Yani sanki FETÖ'den yeteri kadar ders almamışız gibi bu tür şeyler yaşıyoruz. E, bunlar e, böyle bazı insanları geçici de olsa mutlu eder ama e, milletin kül olarak bütününü dikkate aldığımızda onun da mutsuzluğunun ötesinde huzursuzluğuna yol açar. E, bu tür şeylere dikkat etmek lazım.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Yavuz.
Ben teşekkür ederim.
Kapatmadan bir değerlendirme belki e, yani yine sizin mesleğinizle ilgili olduğu için onu da unutmadan sorayım. Irak, Sincar bölgesi bu aralar çok konuşuluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yeni hedefler olabilir dedi. Sanki Türkiye açısından e, Menbiç'ten öncelikli bir nokta haline geldi diyebilir miyiz Sincar için?
Yani şöyle söyleyeyim size, e, Sincar olayı e, çok e, aslında e, stratejik öneme sahip. Şu anlamda stratejik öneme sahip. Koridor biliyorsunuz Fırat'ın batısı eğer Menbiç'te e, çözülürse batısından kesildi.
Hı hı.
Şimdi bir de bunun doğusundan kesilmesi gerekiyor. Doğusundan kesilecek bölgede Sincar. Bunu çok daha önce ifade ettiğim için ben tekrar e, burada vurgulamak e, gereği duydum.
Evet.
E, dolayısıyla böyle doğu batı istikametinde koridoru iki yerden bölmüş olursunuz. Ama bu jeopolitik bir e, e, adım olur ve doğru olur. Ancak burada e, Irak'ın e, tutumu hepimiz için önemli bir gösterge. Bana göre yani eğer stratejik bir okuma yapmak istiyorsa insanlar bu e, Irak ordusunun Sincar'daki harekatına baksınlar. E, yeterli midir? Yeteri kadar etkin olmuş mudur? Onu zaman gösterir tabii. Ama bu iradenin olması bence çok önemli. O da şudur. Merkezi Irak devletiyle yürütülen ilişki bizi o bölgelerdeki rahatsızlıklarımızdan tamamen arındırmasa bile bize rahatsızlık verenleri rahatsız edecek boyuta gelmiştir. Bu çok önemli.
Evet. Ya geç.
Bu çok önemli. Biliyorsunuz o merkezi Irak iktidarıyla, hükümetiyle neyse ne dersek ona e, uzun yıllar papaz olduk.
Hı hı. Evet.
Onları hakir gördük, aşağıladık, kuzeydekini palazlandırdık. Ne zamana kadar? Başımıza bela oluncaya kadar.
Referandum zamanında kadar.
Başımıza bela gelince de aklımıza onlar geldi. Ee, yine doğru insanlarmış ve tabii doğruluklarından ziyade çıkarları gereği bizimle beraber hareket ediyorlar. Şimdi buradan nereye geleceğim? Buradan şuraya geleceğim. Merkezi güçlü bir, olabildiğince güçlü, tamamen artık bu saatten sonra eskisi gibi olmasını bekleyemeyiz. Bir Suriye devletinin varlığı da stratejik olarak, jeopolitik olarak Türkiye için çok önemlidir.
Suriye.
Böyle bir ders çıkarmamız gerekiyor bizim.
Bu çok çok iyi anladık ama Irak hükümetiyle de sanki son dönemde oradaki o e, hani P K K ben buradan çekiliyorum dedi, Irak askeri olarak biz buraya hakimiyeti sağladık dedi ama buna rağmen Cumhurbaşkanı'nın itirazının devam etmesi oradakinin bir şekilden öteye gitmediği biçiminde de algılanıyor.
Bilmiyorum anlatabildim mi?
Böyle bir durum yaşanıyor gibi geliyor mu size de M G K'nın bildirisine baktığınızda, bugün yaptığı açıklamaya baktığınızda hep sanki Türkiye müdahale edecekmiş gibi bir hava vardı, o nedenle soruyorum.
Şimdi şöyle, şöyle şimdi şimdi şöyle Türkiye geçmişte de Irak'ın kuzeyinde birçok müdahalede bulundu. Yeni değil, doksan yedideki müdahaleye ben katıldım.
Evet.
Bunlar ilk defa olmuyor.
Evet.
Son defada olmayacak. Yani
Bu, bu biraz derinde değil mi ama paşam?
e, derinde olabilir ama Kandil'e de gidildiği oldu geçmişte. Yani geçmişte Kandil'e gidildiği de oldu.
Hı hı.
E, şimdi şunu söylemek istiyorum. Bunlar hep olacaktır. Olmak durumunda bu problemle yaşayacağız biz uzun süre. Öyle görünüyor. Öyle kısa vadede bunun çözümü de e, kimse hemen bu iş çözülür falan diye bakmasın. Çünkü çok büyük, devasa bir problem ve uluslararasılaştırılmış bir problem. İşte Amerika'nın orada olmasının sebebi o, Fransa'nın horozlanmasının sebebi o.
Evet.
Bir sürü konu var. Ee, Iraklıların da tam bizim istediğimiz gibi bir müdahale yapmış olmasını beklemiyorum ben şahsen. Ama biraz önceki ifademde de dedim ki onların bu iradeyi göstermesi e, etkinliği sınırlı bile olsa önemli.
Evet, burası kritik. En azından rahatsızlık yaratıyor diyorsunuz karşı tarafa.
Bizimle işbirliği, bizim evet bizimle işbirliğinin sonucu. Yarın bize der ki, bize şunu söyleyebilir. Ya ben bu bölgede rahatsızım, gel buraya beraber müdahale edelim der. Onu dediği zaman sizin harekatınızın şekli şemali bütün boyutlarıyla değişir.
E,
Bilmiyorum anlatabildim mi?
çok iyi. Merkezi hükümetle iyi geçinmek lazım diyorsunuz.
Yani, ya merkezi hükümetle
Hatta Suriye'deki e, çözüm de oradan geçiyor diye zaten tespitiniz var.
evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Yavuz değerlendirmeler için.
Peki ben teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.
Eksik olmayın lütfen, sağ olun.
Sağ olun.
E, Emekli Tümgeneral Ahmet Yavuz'la